Seçim çalışmalarımızda bizim şarkılarımız oluyor. Ve bu şarkılar arasında hep hit müziklerimiz de oluyor. Bize beste yapan, daha önceden meydanları inleten bestesiyle bir abimiz var, biliyorsunuz değil mi? Kim? Kim? Evet, Uğur Işılak abimiz. Her dönem bize çok güzel şarkılar yaptı. Çünkü onun bir tabiri var. Diyor ki biz dertliyiz. Derdimiz olduğu için bu parçaları yapıyoruz diyor. Öyle değil mi? Şimdi bu dönemde Uğur abimiz, sevgili Uğur Işılak, buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Bize çok güzel bir parça yaptı. Evet, biz evet diyoruz dedi. Biliyor muyuz bu parçayı? Hep beraber söyler miyiz? Ne diyor parçada? Düşündük inceden ince. Evet, biz evet diyoruz. Vatan ve millet deyince evet, biz evet diyoruz. Artık bahar gelsin diye, bütün yüzler gülsün diye, kavga değil kardeş diye, evet biz evet diyoruz.
İnce, evet biz evet diyoruz. Vatan ve millet deyince, evet biz evet diyoruz. Artık bahar gelsin diye, bütün yüzler gülsün diye, kavga değil kardeş diye, evet diyoruz. Bayrak bizim, millet biziz, vatan bizim, devlet biziz, memlekettir tek derdimiz, evet diyoruz. Bitecek tüm dayatmalar, artık büyük Türkiye var, madem milletindir karar, evet diyoruz.
Şimdi evet diyoruzlar sizde. Güçlü bir şekilde dosta düşmana karşı.
Güçlü lider, güçlü devlet, hedefe ıskatar elbet. Bize düşen son bir gayret, evet biz evet diyoruz. on beş Temmuz bize ne der, bir düşün, bir karar ver, rahat uyusun şehitler, evet diyoruz.
Daha güçlü.
Bayrak bizim, millet biziz, vatan bizim, devlet biziz, memlekettir tek derdimiz.
Sadece siz.
Bitecek tüm dayatmalar, artık büyük Türkiye var, madem milletindir karar. Bayrak bizim, millet biziz, vatan bizim, devlet biziz, memlekettir tek derdimiz.
Harikasınız bütün bayraklar. Teşekkür ediyoruz Tokat.